Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de çıkan yangında hayatını kaybedenlerin ailelerine taziye ziyaretinde bulundu. Bolu'ya gelen Özel ilk olarak aynı aileden sekiz kişinin hayatını kaybettiği Gültekin ailesine ziyaret etti. Özel daha sonra yangında eşini ve kızını kaybeden Rıfat Doğan'ın evine taziye ziyaretinde bulundu. Ziyaretleri sonrasında basın açıklaması yapan Özel, bir daha böyle bir facia yaşanmaması için en ileri tedbirlerin alınması gerektiğini vurguladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan araştırma komisyonu ile ilgili de açıklamalarda bulunan Özel, ama esas yapılması gereken bir daha bu felaket yaşanmasın diye, bir daha bir aileden üç çocuk, beş torun birden kül olmasın diye hepimizin üstüne ne düşüyorsa o komisyonun onu çıkarması, belirlemesi lazım dedik.
İlk gün zaten bunu ben önermiştim daha otelin önünde. Ama bu komisyon yangını, yangındaki işte sorumluları falan bunları ilgililer, yetkililer yapar. Meclis komisyonunun da sorumluluk alanına giren kısmını da yapsın. Ama esas yapılması gereken bir daha bu felaket yaşanmasın diye, bir daha bir aileden üç çocuk, beş torun birden kül olmasın diye hepimizin üstüne ne düşüyorsa o komisyonun onu çıkarması, belirlemesi lazım. Belli ki yetki alanlarında bir karmaşa var. Öyle bir şey oluyor ki orayı bir itfaiyenin denetlemesi lazım ama sorumluluk alanında değil belediyenin. E gelseydin, e çağırmazsa veya çağırdı eksikleri tespit ettin gidermezse mutlaka böyle tesislerin oraya bir itfaiye biriminin kurulması. Düşünün yani bağımsız bir itfaiye birimi olsaydı üç dakika içinde suyu sıkmaya başlayacak, çaldığı sirenle herkes uyanacak, kayıp ya sıfır olacak ya da çok az olacaktı. O yüzden nerede eksiğimiz varsa Türkiye'de, bir de bu yaşayıp da bildiğimiz, gözümüzün görmediği eksiklikler vardır. Araştırma komisyonları bunun için vardır. Kurulsun, kanunsa kanun, yönetmelikse yönetmelik, belediye ile ilgili düzenleme söyle. Bize bir şey düşüyorsa hem ana muhalefet olarak hem Türkiye'nin birinci partisi olarak, Türkiye'de belediyelerin nüfusun yüzde altmış beşine hizmet eden belediyelerin partisi olarak üzerimize düşeni yapalım, fazlasını yapalım. Ama bir tane buradaki yaklaşım olmalı. Bir daha bunun tekrarlanmaması için en ileri tedbirlerin alınması lazım.
Böyle bir acıyı Bolu'nun sırtlaması zorunda kaldığını ifade eden Özel, malum hepimizin yüreğini yakan, hepimizin yüreğini yetmiş sekiz kez ateş düşüren, bütün Türkiye'nin hem gündeminde hem de gerçekleştiği günden beri ağır bir travma yaşatan bir acıya Bolu ev sahipliği yaptık. Bizim her zaman söylediğimiz bir şey var. İyi günde kötü günde birlikte olabilirsek biz milletiz ve Türkiye ayakta durur. O açıdan içimde zaten uhdeydi cenazelerine katılmamış olmak. Taziye yaparak bugün bir araya geldik. Kendilerine bir kez daha başsağlığı dileklerimizi iletiyorum diye konuştuk.
Malum Hepimizin yüreğini yakan, hepimizin yüreğine yetmiş sekiz kez ateş düşüren, bütün Türkiye'nin hem gündeminde hem de gerçekleştiği günden beri ağır bir travma yaşatan bir acıyı Bolu ev sahipliği yaptı böyle bir acıya. Bolu sırtlanmak zorunda kaldı böyle büyük bir acıyı. Biz ilk gün bütün programlarımızı iptal edip buraya Kartalkaya'ya gelmiştik. Ardından da sizlerle de birlikte olduk. Sonra da yetişebildiğimiz bütün cenazelere İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da, Manisa'da biz ve arkadaşlarımız katılmaya çalıştık. Bolu merkezde e, ki taziyelere, cenazelere gelemedik tabii. İlk gün buradaydık. Ardından e, buradaki aileleri bugün ziyaret ettik ve e, taziye dileklerimizi ilettik. Bir aileden sekiz kayıp var. Bir diğer ailede yine bütün Türkiye'nin de yaşandığı gibi bir anneyle kızı, babası bir başına kalmış. E, bugünkü iki ailede Bolu siyaseti açısından çok önemli iki aile. Bir tanesi Anavatan'ın döneminde, iktidar döneminde beş dönem il başkanlığı yapmış. Dede kızını ve torunu kaybetti. Bir diğeri Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurucusu olan bir aile Bolu'da, milletvekillerinin olduğu, yöneticilerinin olduğu, kadın kollarında görev yapmış kişilerin olduğu. Acı düşerken e, hepimizin birden gönlüne düşüyor. Bizim her zaman söylediğimiz bir şey var. İyi günde ve kötü günde birlikte olabilirsek biz milletiz ve Türkiye ayakta durur. O açıdan e, içimde zaten uhdeydi e, cenazelerine katılamamış olmak. E, taziye yaparak bugün bir araya geldik kendileriyle. Bir kez daha başsağlığı dileklerimizi iletiyorum. Bolu basını ve Bolu'da ulusal basının yereldeki temsilcileri çok önemli bir görev yaptılar, gayret sarf ettiler. Halkın haber alma hakkı için sizler de bu acıyı hem Türkiye'ye hem bütün dünyaya e, taşıdınız. E, bunun için de sizlerin de emeklerine teşekkür ediyorum. Geçişte uğrarız.